Cat CS78B silindirin 500 saatlik periyodik bakımı. 16.5 litre 10W-30 motor yağını değiştir. Motor yağını boşaltmak için burada bulunan karter vanasını açıyoruz. Motor yağımız boşalıyor. 360-8960 yakıt filtresini değiştir. Yakıt filtrelerimiz 2 adet bulunuyor. Yakıt filtresi değişti. Yakıt filtreleri değişti. 525-62 05 yakıt filtresini değiştir.
Doğru söylüyorum.
Yakıt filtresi. Yakıt filtresi değişti. 439-5037 yakıt separatör filtresini değiştir. Yakıt separatör filtremiz. Separatör filtresi değişti. 462-1171 motor yağ filtresini değiştir. Motor yağ filtresi. Motor yağ filtresi değişti. 256-7902 iç, 256-7903 dış hava filtresini değiştir. Dış hava filtresi. İç hava filtresi. İç hava filtresi değişti. Dış hava filtresi değişti. 2 litre 50 numara tambur dişli yağını kontrol et. Tambur dişli yağ. Seviye kontrol tapası. Seviyemiz tamamdır. 1 litre 50 numara vibrasyon yağını kontrol et. Vibrasyon yağı kontrol tapası. Vibrasyon yağı kontrol edildi. Seviye tamam. 16.5 litre 10W-30 motor yağının dolumu. Motor yağı dolum yeri. Motor yağı doluyor. 28 litre radyatör suyunu kontrol et. Radyatör suyumuz istenen seviyede tamamdır. 365-2985 kayışı kontrol et. Motor kayışımız gözle muayene ediyoruz. Kayışta çatlak, kopukluk var mı kontrol ediyoruz. Tamamlıyoruz. Böylelikle Cat CS78B silindirin 500 saatlik periyodik bakımını tamamlıyoruz.